Merhaba güzel arkadaşlarım, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Arkadaşlar, kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Videomuza geçmeden evvel bildirim ki bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Kanalımızı takipte kalın ki yepyeni videolarımızdan anında haberdar olasınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz ünlü oyuncularımız olan güzeller güzelimiz Hazal Subaşı ve karizmatik beyimiz Hazal Erkan Meriç'in en güzel paylaşımlarını sizlere sunuyoruz. Umarız ki çok beğeneceksiniz, çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Buyurun izleyin. Kanalımızı takipte kalın, yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler sizlere.